Hayırlı sabahlar Mösyö Bey.
Bonjour.
Neyiniz var? Hasta mısınız? İyi misiniz? Ben yanlış bir şey mi yaptım yoksa?
Ee, kötü bir rüya gördüm onun. Etkisindeyim hala.
He. Allah hayıra çıkarsın.
Mösyö, Aziz Payidar kapıda, Efnan Hanım'ı çağırıyor.
Aziz.
Gel benimle gidiyoruz.
Bırak gelmeyeceğim ben.
Efnan yürü dedim.
Bırak gelmeyeceğim diyorum. Duymuyor mu beni ya?
Aziz! Ne yaptığını zannediyorsun? Derhal serbest bırak Matmazel'i.
Bu mesele ikimizin arasında Mösyö. Lütfen karışmayın.
Siz kimin evinden kimi götürdüğünüzü zannediyorsunuz? Bu yaptığınız babalık.
Aziz.
Bu kızın senin yanında yeri yok.
Siz haddinizi aştınız. Bu yaptığınızın hesabını ödeyeceksiniz. Karşınızda bir Fransız delegesi duruyor. Kimin yakasına yapışıyorsunuz?
Aziz bırak.
Bu yaptığınızın bedelini ödeyeceksiniz. Sizi tutuklatacağım.
Aziz bırak diyorum. Bırak gayrı.
Yürü dedim.
Aziz bırak. Mösyö Bey. O etti siz etmeyin Mösyö Bey. Büyüklük sizde kalsın. O zaten çok pişman.
Pişman falan değilim. Boşuna yalvarma.
Vallahi da pişman, billahi da pişman. Büyüklük sizde kalsın. Yalvarırım bir şey yapmayın Mösyö Bey.
Yürü dedim. Sen beni delirtmek mi istiyorsun? Ne işin var o adamın evinde?
Sana ne? Sen kim oluyorsun da karışıyorsun ki bana?
Başka bir yer yokmuş gibi gitmiş adamın evinde kalıyor.
Yoktu. Başka kalacağım yer yoktu. Hem sen ne diye çöktün koskoca delegenin boğazına?
Delirttin çünkü beni.
Ha ben mi delirttim seni? Sen zaten delişmezsin. Hem biz nereye gidiyoruz?
Atölyeye, ait olduğun yere.
Atölyeye falan gitmem ben. Adımımı atmam oraya.
On dakika önce oradaydın.
Sen beni götüremezsin. Ben sade kendi istediğimde girerim oraya. Hürüm ben Aziz Bey. Anladın? Hürüm ben. Hem ben sen kuklan mıyım? Gel diyeceğim geleceğim, git diyeceğim gideceğim. Oynayamazsın benimle artık.
Ben seninle oynamadım.
Oynadın. Hoşuna gitti çünkü. Şu kalbimi kaç kere ayaklarının altına aldın, çiğnedin. Hiçbirinde sesimi çıkarmadım. Hepsinde sustum. Ama artık müsaade vermeyeceğim. Yalan mı? Yeter gayrı umut verme artık bana.
Konuşacağız.
Konuş. Ne diyeceksen de.
Burada olmaz, hadi gel. Gel hadi.
Konuş ne diyeceksen de. Ne bakıyorsun bana öyle? Bu ne?
Gemi bileti. Mısır'a.
Bu kadar çok mu istiyorsun gitmemi?
Senin için değil.
Kimin için?
Kendim için.
Kendin için mi?
Mısır'a geliyordum.
Prensesin parasını geri vermek için aldın değil mi bu bileti?
Hayır. Senin için geliyordum. Seni geri almak için.
Beni almak için mi? Beni alıp ne yapacaktık ki?
Seni buraya, ait olduğun yere geri getirecektim.
Sonra? Öyle ya. Halıyı dokutturacaktın bana. Başka ne için alacaksın ki beni?
Halı umurumda mı sanıyorsun?
Ya ne o zaman? He? Ya ne?
Çünkü burası sensiz olmuyor. Çünkü Azim yemekleri çok kötü yapıyor.
Daha başka?
Çünkü seni özledim.
Başka?
Sen bir tek kendini mi kimsesiz, yersiz, yursuz zannediyorsun? Sen gittikten sonra ben kimsesiz kaldım. Bir daha sakın gitme.
Gitmem.
Seni kırdığım için çok üzgünüm.
Bir daha da gitmem. Gidersen ayaklarım kırılır inşallah.
Hayırlı sabahlar.
Ne oluyor? Fena bir şey mi oldu yoksa?
Aziz, seninle bir şey konuşmamız lazım. Aziz beni affet.
Bunun için artık çok geç.
Geç değil Aziz. Bilmen gereken şeyler var. Amcam, amcam mallarını, yani sana ait olan malları babama emanet etmiş.
Ne?
Baban iflas etmemiş Aziz. Amcam mallarını sen geri döndüğünde sana vermek üzere babama emanet etmiş.